Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun muhterem Müslümanlar. Bugün güncel konularla alakalı huzurunuzdayız. Bulgaristan Müslümanları Başmüftüsü Doktor Mustafa Haci ile Milli Kongremizi konuşacağız. Sayın Hocam, değerli hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Bulgaristan Müslümanları Başmüftüsü Doktor Mustafa Haci İlahiyat eğitimini Ürdün'de aldı, master eğitimini Sofya'da tamamladı, doktorasını da Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde tamamladı. Tecrübeli, kıdemli bir hocamız olarak uzun yıllar Bulgaristan Müslümanlarına hizmet etmektedir. Allah kendilerinden razı olsun. Değerli hocam, Milli Kongre ile alakalı neler ifade edersiniz?
Evet, her şeyden önce e, bu interview düzenlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten Müslümanlarımız ve özellikle Bulgaristan'da yaşayan, yaşayan Müslümanlarımız e, Müslüman Diyanetinden pek haberdar değiller. Dolayısıyla bu tür çalışmalarınızı ben tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak sizden razı olsun. Efendim, e, Müslüman Diyanet'in idaresi e, böyle süresi e, dolmak üzere. Dolayısıyla iki bin on altı yılında yaptığımız kongreyi e, bu sene Allah'ın izniyle kapattık. E, Ocak ayının sonunda süremiz bitti ama pandemi dolayısıyla o zaman kongre yapamadık. Dolayısıyla Şura'nın kararıyla bu kongre Mayıs'ın sonuna ertelendi ve e, kongre gününe kadar iki gün kaldı. Allah'ın izniyle bunu yapacağız. Efendim, bu kongreyi Allah'ın izniyle e, sıkıntısız yapmayı düşünüyoruz. Allah utandırmasın, Allah muvaffak eylesin. Bu kongre Müslüman Diyanet'in kongresi değil. Bu kongre bütün Müslümanların kongresidir. E, çünkü biz bu sistemi, bu müftülük sistemi, Diyanet sistemi ihdas etmedik. Bu sistemi dedelerimizden, babalarımızdan hazır bulduk ve e, biz bunun emanetçisiyiz. Efendim, şu anda e, buradaki arkadaşlarla bunu e, üstlenmiş bulunuyoruz. Yarın bir gün bizden sonra başka arkadaşlar gelecekler, onlar da buna devam edecek. Dolayısıyla e, bu sisteme e, sadık kalmamız lazım. Bu sistemin hizmetlerine devam etmemiz lazım. Çünkü bu sistem olmazsa efendim istediğimiz e, hizmetler olmayabilir. Dolayısıyla kongre bizim için son derece önemlidir. Delegeler seçildi. Allah kısmet nasip ederse cumartesi bütün delegeler buraya gelecek. Ee, çok demokratik ve hür bir şekilde yeni idareyi seçecekler. Umuluyor ki yeni idare tescil edilecek. Çünkü e, yeni idare seçildi de tescil etmediği günlerde unutmuş değiliz.
Temennimiz tabii elbet bu yönde. Daha evvelki yönetim döneminizde iki bin on altı iki bin yirmi bir yılları arasında en güzel olaylardan biri de buydu. Yani kongrenin tescil edilmesi ve böylelikle kurumun rahat nefes alması ve çalışmasıydı. Biz de bu yönüyle temennide, duada bulunuyoruz.
Elhamdülillah.
Değerli hocam, Milli Kongre'ye delege olarak katılanlar sayısı ne kadar oluyor? Bununla beraber başmüftünün seçimiyle beraber onun haricinde seçilen kimler var? Bunun üzerine de kısa bir malumat verir misiniz?
Bulgaristan'da belediyelerde kaydedilen cami encümenlerinin sayısı bin üç yüz on. Aynı zamanda da seksen civarında e, burada idarede bulunan arkadaşlardan delege olarak katılma hakları var. Dolayısıyla delegelerin sayısı aşağı yukarı bin dört yüz kişi.
Maşallah, muazzam bir organizasyondan bahsediyoruz.
Elhamdülillah arkadaşlar çok güzel çalışıyor. Ee, özellikle efendim Şura tarafından seçilen organizasyon komisyonu var. Bunlar çok güzel çalışıyor. İnanıyoruz ki çok güzel bir şey olacak. Şimdi bu kongrede bir taraftan tüzükte bazı değişiklikler söz konusu olacak. Ee, bir taraftan biz gördük ki e, tüzüğümüzde online kongre yapma hakkımız olmadığı için veya da zikredilmediği için pandemi döneminde bu kongreyi gerçekleştiremedik. Bilemiyoruz, yarın öbür gün aynı şekilde aynı sıkıntıya olabilir, düşebiliriz. Dolayısıyla e, tüzükte böyle bir şey teklif edildi. E, kongre tarafından, delegeler tarafından kabul edildiği takdirde bu olacak. İkincisi, e, başmüftü seçilecek. Üçüncüsü, şura başkanı seçilecek ve aynı zamanda da şura üyeleri seçilecek. Efendim, e, bu idareci e, arkadaşlar seçildikten sonra dediğim gibi tüzükle birlikte mahkemeye başvuru yapılacak ve tescil edildikten sonra artık göreve başlayacak.
Allah razı olsun. Sayın Başmüftüm, sizlerden bir de iki bin on altı iki bin yirmi bir yılları arasında yönetim ve denetiminizin en önemli faaliyet değerlendirmelerinizi paylaşır mısınız bizimle?
Efendim, Son yıllarda vaka şunu gösteriyor. Genç Müslümanlarımız dine dönmeye başladı. Dinin önemini, dinin faaliyetlerini, dinin insan hayatındaki yeri anlamaya başladılar ve birçok yerlerde genç insanlar camileri doldurmaya başladı. Özellikle Ramazan-ı Şerif'te efendim gerekse geçen yılda, geçen yıllarda oruç tutmayan gençlerimiz bu sene oruç tutuyor. Geçen yıllarda teravih namazına katılmayan gençlerimiz bu sene teravih namazına katıldı. Çok canlı bir şekilde teravih e, namazları geçirdik. E, inanıyoruz ki şimdiden sonra daha da canlı olacak. Sebep, efendim özellikle bu pandemi esnasında din e, çok rol oynadığını herkes anladı ve bu e, sebepten dolayı herkes dine sarılmaya başladı. İkinci çok önemli bir husus, e, iki bin on dokuz yılında Bulgaristan'da dinler yasasında değişiklik söz konusu oldu. Bu değişiklik mucibince bir defa Müslümanlar Diyaneti e, kanunda yer aldı. İkincisi, Müslümanların sayısına göre devlet bütçesinden Müslüman Diyaneti'ne bir katkı sağlandı. İnanıyoruz ki sonbaharda sayım yapıldığında Müslümanlar da gerçek sayılarını çıkarmaya çalışacaklar. Yani herkes kendini Müslüman olduğu halde Müslüman gösterecek ve bu şekilde Müslümanların gerçek sayısı ortaya çıktığında e, devlet bütçesinden daha çok katkıda alacağız diye inanıyoruz. Üçüncü bir husus, efendim e, İslam Enstitüsü'nün diplomaları e, Dinler Müdürlüğü tarafından tasdiklendiğini ve e, Başbakanlık kaşesi taşıdığını görüyoruz. Dolayısıyla bu bizim için son derece önemlidir. Çünkü e, bu devlet tarafından İslam Enstitüsü tanındı demek. Başka bir husus, e, Türkiye tarafından, YÖK tarafından İslam Enstitüsü'nün diplomaları tanındı ve bu sebepten dolayı İslam Enstitüsü mezunları Türkiye'ye gidip de herhangi bir ilahiyat fakültesinde e, ek ders almadan orada master yapabilirler. Bu bizim için son derece önemli ve gururlu bir şey. Efendim bunun yanı sıra elbette ki Türkiye'den gelen arkadaşlarımız, hocalarımızla birlikte burada şu ana kadar olmayan hizmetlerimiz söz konusu oldu. Onların bazıları hitabet kursu yapabildik. Onların bazıları e, tashih huruf kursu yapabildik. İnanıyoruz ki şimdiden sonra imamlarımız bu kursların önemini anladılar ve ileriye doğru daha da e, rağbet e, artacak inşallah ve bu kurslar daha da çok olacak Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun. Sayın Başmüftüm, e, Milli Kongre'ye gidiyoruz. Milli Kongre'de yeniden halkımızın size teveccühüyle, yeniden seçilmeniz durumunda, yeni dönemde ufuklu çalışmalar olarak, yeni projeler olarak neleri görüyorsunuz?
Efendim gerçekten e, Müslümanlarımıza daha yakın olmamız gerekiyor. Müslümanlarımız söylediğim gibi dine teveccüh etmeye başladılar. Ama biz de Müslümanların anlayacağı şekilde, anlayacağı dilde İslam'ı anlatmak mecburiyetimiz var. Ayrıca e, gençlerimize e, İmam Hatip okullarımıza davet etmek, İmam Hatip okullarımıza yönlendirmek, İslam Enstitüsü'ne yönlendirmek ve aynı şekilde din yalnız camilerde ve okullarda olmadığını anlatmamız gerekiyor. Din insanın hayatında e, her yerde rol oynayan, yer alan bir husustur. Dini bu şekilde anladığımız takdirde inanıyoruz ki e, daha da güzel olacak, daha da güçlü olacağız. Devletimize, milletimize daha da faydalı olacağız diye düşünüyoruz. Aynı zamanda imamlarımız son derece önemli görevde bulunuyorlar. Ve dolayısıyla imamlarımızın e, maaşları, imamlarımızın katkıları daha da yükseltmemiz gerekecek. Bu sebepten dolayı e, geliratımız nasıl daha çok olabilecek, geliratımız nasıl daha e, düzenli bir şekilde e, buraya geldikten sonra e, tevzi etmek konusunda da e, çalışmamız gerektiğini diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başmüftüm.
Allah razı olsun.
Kıymetli müminler, değerli din kardeşlerim, yirmi dokuz Mayıs saat on buçukta Sofya Milli Kültür Sarayı Endeka'da bin dört yüze yakın Bulgaristan genelinden teşrif edecek olan delegeler ile yeniden Başmüftü, Şura Başkanı ve Şura üyeleri seçilecek. Bu doğrultuda efendim Sayın Başmüftümüz Doktor Mustafa Haci ile Milli Kongre'yi konuştuk. Anlam ve önemini dile getirdiler hocamız ve bununla beraber faaliyet raporunu değerlendirdik. Yeni dönem itibariyle öngörülen çalışmaları konuştuk. Hepinize sevgi ve muhabbetlerimizi sunuyoruz. Asırlık bir binada, Başmüftülük binasından hürmetlerimizi arz ediyoruz. Esenlikler diliyoruz. Allah'a emanet olun efendim.